Şimdi eğer tahmin ettiğimiz gibi kazada ölen adam Adnan binadaki çatışmadan kaçtıysa diğer adamı tanıyordu.
İkisi de çatışma sırasında binadaydılar yani.
Belki de diğer adamı Adnan öldürdü.
Olabilir Selim. Adamın elleri bağlıydı. Dayak demiş. Belli ki önce konuşturmaya çalışmışlar.
Şimdi adamın elleri bağlı olduğuna göre Adnan'a ateş eden o olamaz.
Binada başka birileri daha varmış.
Belki de Adnan'ı da konuşturacaklardı. Ama kaçınca vurdular adamı, olamaz mı?
Olabilir Selim. Olay yerini görmen lazımdı. Çok sayıda mermi ve kovan vardı. Çatışma çıktığı kesin.
Ya belki de Adnan diğer adamı kurtarmaya gitti binaya. Elleri bağlı olan adam kaçırıldı, binaya getirdiler. Konuşturmaya çalışıyorlar. Adnan da bunu kurtarmak için binayı bastı.
İçeri daldı ve çatışma başladı. Vurulunca da adamı kurtaramadan kaçtı.
Sonra da öbür adamın işini bitirdiler.
Çatışma sırasında da vurulmuş olabilir.
Ne alıp veremedikleri vardı acaba? Neden böyle birbirlerine girdiler?
Sandalyedeki adamdan ne istiyorlardı?
Bilmem. Fidye için kaçırmış olabilirler.
Gerçekte ne olduğunu anlamak için önce kim olduklarını bulmak lazım.
E tamam. Adnan eski sabıkalı. Belki koğuştaki arkadaşlarından bir şeyler öğrenebiliriz. Araştırayım mı?
Olur Selim. İkametgah adresi olarak o binayı gösterdiğine göre belki çevreden de tanıyan vardır.
Tamam, onu da soruştururum.
E tamam. Ben sabah erkenden otopsiye gideceğim.
Oldu. Ben de laboratuvara uğrayıp D N A sonuçlarına bakarım.
Kolay gelsin doktor.
Sağ ol Orhan. Maalesef kimliğini tespit edecek herhangi bir şey bulamadım. Vücudunda belirgin herhangi bir iz ya da dövme de yok. Ama çok fazla darp izi var. Oldukça şiddetli darbelere maruz kalmış.
Ölüm nedeni belli mi?
Göğsünden iki tane mermi çıkardım. Arka arkaya vurulduğunu düşünüyorum. kırk beş derecelik bir açıyla yakın mesafeden vurulmuş. Ama öldürücü olan bu. Kurşun direkt kalbine isabet etmiş.
Ya Adnan?
Onun vücudundan bir mermi çıkardım. Sağ omzunun arkasından kurşun girmiş ve kemiğe saplanmış.
Atış mesafesi hakkında ne söyleyebilirsin?
Tahminen beş altı metre diyebilirim. Ayrıca ellerinde de barut artığına rastladım.
Yani o da ateş etmiş, öyle mi?
Evet.
Peki ölüm nedeni?
Kaza sırasında şiddetli çarpma sonucu hayatını kaybetmiş. İç kanamadan ölmüş.
Başka bir şey var mı?
Şimdilik bu kadar Orhan.
Tamam doktor, sağ ol.
Ne haber?
İyilik.
Çıktı mı D N A sonuçları?
Olay yerinde bulduğumuz silahın üzerindeki D N A Adnan'a ait.
Süper. Tahminlerimiz doğruymuş. Adam silahlıymış. Ya ayakkabı izleri?
İncelemeye uygun üç farklı ayak izi tespit ettik. Bunlardan biri Adnan'ın ayakkabısına ait. Diğer ayak izlerinden biri bir kadına, diğeri ise başka bir erkeğe ait. Erkeğe ait olan ayak izi diğer maktulün ayak iziyle tutmadı.
Kadına ait. Kadın dedin değil mi?
Evet Selim, tabii topuklu ayakkabı giyen bir erkek değilse.
Yani olay sırasında binada bir kadın var.
Öyle görünüyor. Bir de duvara saplanmış, deforme olmuş bir mermide başka bir adama ait D N A'ya rastladık.
Mermi çekirdeğinde mi?
Evet Selim, özel bir mermi kullanılmış.
Yani adam çatışma sırasında vurulmuş.
Vurulmuş ve aynı merminin üzerinde yeşil kumaş liflerine de rastladık.
Kumaş lifi mi?
Evet Selim, muhtemelen mermi adamı delip geçmiş. Ve büyük ihtimalle o sırada üzerinde yeşil kumaştan bir ceket veya mont benzeri bir şey varmış.
Hadi şimdi işin yoksa yeşil montlu adam ara.
Bulduğumuz kan örnekleri ise maktullere ait.
Görünen o ki tahminlerimizde yanılmamışız.
Ya şu kadın meselesine ne diyorsun?
Bilmem. Kıskançlık olabilir.
Sıradan bir kıskançlık olayı gibi gelmiyor bana. Baksana kurşunlar havada uçuşmuş.
Belki de namus meselesidir. Elleri bağlı adam kadın kaçırmıştır. Onun ailesi de adamı yakalayıp ölümüne dövmüşlerdir.
Adnan adamı kurtarmak için terk edilmiş binaya mı geldi yani?
Belki de Adnan adamın akrabasıdır. Kan davası falan olabilir.
Olabilir.
Ya da örgüt meselesi falan.
Her şeyi saydın zaten Selim. Geriye bir şey kalmadı.
Efendim? Evet. Evet. Tamam. Anlaşıldı, sağ ol.
Adnan'ın koğuş arkadaşı Tahsin Peker'in hala cezaevinde olduğunu öğrenen komiser Selim, Bayrampaşa cezaevine gitti. Tahsin Peker, otuz altı yaşında, Adnan'ın koğuş arkadaşı.
Hay Allah. Adam gibi adamdı vallahi. Allah taksiratını affetsin.
Peki siz içerideyken sana anlattığı bir şey, ne bileyim, bulaştığı bir bela ya da bir kanlısı var mıydı?
İyi adamdı ama biraz ketumdu Adnan. Fazla konuşmayı sevmezdi.
Onca sene birlikte yatmışsınız. Hiç mi bir şey anlatmadı?
Kardeşim dediği biri vardı. Ondan bahsetmişti biraz.
Kardeşi mi?
Gerçek kardeşi değil. Ama kardeşi gibi severmiş. Bildiğim kadarıyla akrabalardı.
Peki adı neydi bu adamın?
Rıdvan. Rıdvan demişti.
Rıdvan. Emin misin?
Ben bir duyduğumu bir daha unutmam komiserim.
Soyadı neydi peki?
Bilmiyorum komiserim.
Peki içerideyken Adnan'ın ziyaretine geldi mi hiç Rıdvan?
Yok komiserim. Adnan garibanın tekiydi. Ziyaret günleri öylece tek başına koğuşta otururdu.
Adam doğru söylüyor. Cezaevi kayıtlarını kontrol ettim. İçeride olduğu süre boyunca geleni gideni olmamış.
Madem şu Rıdvan'la bu kadar yakınlarmış, nasıl oldu da ziyaretine hiç gitmemiş Adnan'ın?
Belki o da içeridedir.
O zaman diğer ceset Rıdvan'a ait değil. Yoksa parmak izi çıkardı veri tabanında.
Doğru. Halbuki emindim o olduğuna.
Dur hemen vazgeçme. Belki de özellikle gitmiyordur Adnan'ın ziyaretine. Gel Onur.
Başkomiserim, Piyale Paşa'daki olayın balistik raporu.
Tamam sağ ol. Oo. Bizim tahminler yattı Selim.
Ne çıkmış?
Kimliği belirsiz cesedi öldüren kurşunlar üzerinde Adnan'ın D N A'sı olan silahtan çıkmış.
Rıdvan'ı Adnan mı vurmuş yani?
Az önce demedim mi ben sana? Bizim tahminler yattı diye. Adnan kardeşi gibi sevdiği adamı niye vursun?
Belki de Rıdvan Adnan'ı satmıştır. Belki de o yüzden gitmemiştir ziyaretine.
Adnan da onu kaçırdı, ellerini bağladı. Önce dövdü, sonra öldürdü.
Olmayacak şey değil.
Peki Adnan'ı kim vurdu o zaman?
Yok başkomiserim. Bu iş fazla karışık.
Adnan'ı vuran silah başka. Olay yerinde kovan ve mermi çekirdekleri bu iki silaha aitmiş.
Başka bir silah yok mu yani?
Yok Selim.
Vallahi ben hiçbir şey anlamadım bu işten.
Olay yerindeki iki kişi haricinde en az iki kişi daha olduğunu biliyoruz.
Bir kadın ve bir erkek.
Belki başkaları da vardı.
İyi de ne başka birine ait kan ne de başka bir silahtan çıkmış mermi ya da kovan çekirdeği var.
Ya sandalyedeki parmak izi?
Doğru. Ama o diğer yaralanan adama da ait olabilir.
Olacak şey değil. Elimizde bir tane bile şüpheli yok.
Elimizde olan tek şey Adnan Ertaş isimli bir sabıkalının ölmüş olduğu.